Efendim, Derya Hanım geldi.
Hoş geldin. Cenazede konuşamadık. Ne yaptınız?
Ne yapalım? Zeliha ablanın helvasını kavurduk, dua ettik. Bunları Yiğit için yapacaktık ama kör kurşun Zeliha ablaya denk geldi. Bana oyun oynama Nihat. Sana bir şey soracağım. Doğruyu söyle. Sen mi yaptın?
Her şeyi konuşacağız. Yiğit'in bana ne yaptığını, itibarımla nasıl oynadığını biliyorsun değil mi? Elbette biliyorsun. Çünkü o soyguna sen de bulaştın. Sen yardım ettin ona.
Sağ olun.
Hocam ağzınıza sağlık. Allah kabul etsin hocam.
Kızım hadi biz de gidelim. Yarın dünya kadar işimiz var.
Tamam. Bir ihtiyacınız var mı?
Sağ olun.
Sağ olun. Zaten sağ olsunlar yaptılar her şeyi.
Görüşürüz o zaman.
İyi akşamlar.
Görüşürüz.
Emir gidelim mi biz de? Var mı bir şey?
Vallahi sağ olun beyler, siz de yoruldunuz ya. Sağ olun.
Madem biliyordun neden söylemedin?
Pişman olmanı istedim. Kendin gelip anlatmanı, özür dilemeni bekledim. Yiğit'in senin sayende ölümden döndüğünü biliyorsun değil mi?
Nasıl yani?
Hakkı'ya o gün beni senin oyaladığını söyleseydim seni konuşturmak için elinden gelen her şeyi yapardı. O zaman Yiğit'in bu işi yaptığında kolaylıkla ispatlardım. Ama ben seni korumak için Yiğit'in yaptıklarını sineye çektim. Hem itibarımı kaybettim hem de 6 milyon dolar. O para geri ödenmezse ne olur biliyor musun? Beni öldürürler. Sen benim canımı gözden çıkarttın Derya. Şimdi karşıma geçmiş hiç tanımadığım bir kadının hayatının hesabını mı soruyorsun bana? Yiğit'in annesinin. Derya, ben de sana soruyorum. Beni niye gözden çıkarttın? Neden yardım ettin Yiğit'e?
Beni sevdiğini biliyorum. Zaten bilmesem neden sorayım ki bu soruyu? Sen beni sevmesen de ben sana kıyamazdım. Beni sevdiğin için beni böyle kolaylıkla kandırıp tongaya düşürebildin. Niye yaptın? Yiğit'e neden yardım ettin? Bak, sakın öyle dostluk bağları falan deme bana.
Dostluk bağları. Yiğit benim hayatımı kurtardı. Bütün dünyadan korudu beni. Ben bir adam öldürdüm. Ama masumdum. Yiğit savundu beni. Beni suçlanmaktan korudu. Öldürdüğüm adam üvey babamdı.
Hakkı Bey, bir arkadaşımıza üvey babası tecavüz etti. Kız da nefsi müdafaa. Öldürmüş bunu. Biz de aldık gömdük pisliği. Kızın başı belaya girmesin istedik.
O sen miydin? O Yiğit'in bir arkadaşımızı korumak için dediği, onun için cesedi gömüyoruz dediği.
O resimleri de Yiğit'e karşı kullanan sen miydin?
Derya, ben seninle ilgili olduğunu bilmiyordum. Yoksa senin bir damla gözyaşın için dünyayı yakarım.
Bırak. Mevzu o değil. Sen bile benim mağduriyetimi koz olarak kullanmışsın. Şimdi karşıma geçmiş hayatımı kurtaran adamın yanında olduğum için bana hesap soramazsın. Ben Yiğit'i ömür boyu sırtımda taşısam yine de borcumu ödeyemem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.